Belçika'da yer alan araç alım satım konusunda oldukça başarılı bir firmaya gidiyoruz ve bizleri genç ve başarılı firma sahibimiz Deniz Bey karşılıyor. Deniz Bey'e ilk sorumuz bir günün nasıl geçtiği oluyor.
Sabah kalkıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Ondan sonra araba almaya yola çıkıyorum. Genellikle 3 ile 4 saat arası sürüyor. Trafiğe de bağlı. Bayağı yoğun oluyor gün geçtikçe. Ondan sonra geldiğimde arabaların hepsini kendim teker teker temizliyorum. İç ve dış profesyonel bir şekilde. Ondan sonra arabaların hepsini satışa sunmak için fotoğraf çektiriyoruz. Profesyonel bir ekiple. Ondan sonra arabalarımızı müşterilere satışa sunuyoruz.
Deniz Bey bu sektörü tercih etme sebebinden bahsediyor.
Bu sektörü tercih etmemin sebebi babamdır. Çünkü babam beni küçüklükten beri arabalarla büyüttü diyebilirim. Her zaman arabalara babamın tutkusuyla ben de tutkulandım diyebilirim. Onunla beraber bir yolculuğa başladık. Her zaman en büyük destekçim de zaten babamdır. Onunla beraber her şeyi en güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Deniz Bey araçlarından bahsediyor.
Araçlarımızın hepsi BMW'de kendisinde servis görülmüştür. Araçlarımızın hepsi ilk sahibinden gelmiştir. Ve araçlarımızın hepsi %100 kazasız olması ve tabii ki de fiyat kalitemiz çok ortada olduğu için.
Deniz Bey Avrupa'daki tüm ülkelerle çalışıyor.
Belçika dışında birçok ülkelere hizmet veriyoruz. Bunların arasında en çok Fransa, Almanya, Hollanda, Portugal, Hırvatistan, İspanya ve bir diğer çok ülkelere de hizmet ediyoruz.
Deniz Bey'in ileriye yönelik büyük hedefleri bulunuyor.
İleride çok büyük bir galeri açmayı düşünüyorum. İçinde hem servis, hem tamir, hem kaporta ve satışlarımı sunmak istiyorum.
Deniz Bey müşterilerine seslenmeyi de ihmal etmiyor.
Bizi tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ediyorum. Bize güvendiğiniz için, bizi seçtiğiniz için çok teşekkürler.